Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunun en iyi moduyla karşınızdayım. Şu an ekranda gördüğünüz gibi e, biraz hardımsal bir rakipler attı. Ya bu modda zaten rakip... Aa bekle. Ee, bunu istemiyorum.
Aa kanka.
Bir dakika. Bunu da istemiyorum. Saldırı. Arkadaşlar bozuk şey çıktı.
Abi öyle bir şey geldi ki, öyle bir şey geldi ki, öyle bir ikile, öyle bir ikilemde kaldım ki abi bunu seçtim.
Heh. Bana da öyle bir şey geldi ki.
Abi çok kötü bir şey bu hayattaki.
Senin seçtiğin gelmedi. Ne, ne vardı? Diğeri neydi?
Kanka Digi ultisi, Digi ultisiyle bizim bahsettiğimiz video önce ananı avradını ya.
Boşa boşa.
Abi.
Bu daha iyi olmuş. Kanka bana ne geldi biliyor musun? Videomuzun konseptinde hep aradığım eklenti şu an bende.
Ha?
Direkt ilk turdan geldi.
Kanka.
Kanka şunu çıkaralım.
Kanka vur. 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 Heh.
Ben yenilenme bastım abi arkada bir tur.
Baba.
Arkadaşlar. Ah, kanka kanka al şunu üzerinden, al şunu üzerinden.
Baba. Aa, ne yapıyor? Gel gelsin. Oğlum ultisi yok, sakin ol.
Abi şu Hanabi'yi mi çıkarsak ya? Daha mı kolay?
Aman abi ne, ne yapıyorsun aman abi? E, bu arada videoya selam olsun. E, Yiğit bir şey soracağım ya.
Ha, heh, efendim.
Bir bilen e, Coca-Cola'da çalışan arkadaşlar bana yazabilir mi? Coca-Cola zararlı mı? Ben çok kullanıyorum. Yani kola daha doğrusu.
Kanka ne anlatıyorsun ya? Bozdular gibi. <laughs> Ben de ciddi ciddi dinliyorum ya.
<laughs> Abi vallahi vallahi şey demiyorum. Ben çok kola içiyorum. Acaba zararlı mı?
Kanka benim bir tane tanıdığım var, tamam mı? Ee, yirmi yaşında ama görsen dersin ki on yaşında çocuk, hastalığı var işte biraz engelli.
He. Hı.
Kanka çocuk her gün bir kova yoğurt, ondan sonra beş tane ekmek, iki buçuk litre kola içiyor ve iki buçuk litre kola içiyormuş kanka, içiyormuş her gün.
Hı hı. Kanka çocuk mantar herhalde amına <laughs> çocuk. O nasıl bir o nasıl bir şey amına hayat.
Kanka ya çocuk nasıl bir şey biliyor musun? Lor pe ne peyniri la o yuvarlak bir tane peynir var ya, İngiltere'de böyle tekmeliyorlar.
Lord
Böyle yuvarlanıyor.
e kanka şey mi?
Hah.
Ee, Kamember peyniri mi? <laughs> Neyse bunu bunu İsviçreliler bilir.
Ne bileyim.
Abi sen bilmez
İsmini bilmiyorum da abi, yuvarlak İngiltere peyniri ya. İngiltere peyniri yarışması var abi, yuvarlama yarışması diye.
Benim, benim dediğim benim dediğim biraz farklı. Ben işin esprisindeyim de.
Belli zaten sen bir yer bir şeyler sallıyorsun. Abi işte öyle garip bir çocuk ya.
Yo.
Kanka şunu bir kesek.
Sizin akrabalara anlamak güç canım arkadaşım.
Benim akrabam değil lan, onun arkadaşım ya. Benim öyle bir akrabam nasıl olsun?
<laughs> Artık akrabalarından da utanıyor. Arkadaşlar Yiğit, Yiğit ünlü olunca kesin sizi de unutur. Utanır sizden.
Bizim alakası değil. Kanka şunu öldür. Ne yapıyor ya bu? Beni dışarı atıyor şu.
Bak itiyorum, itiyorum.
Siz de atın, siz de atın abi. Yaşattığını yaşamadan ölmezsin bu hayatta kardeş.
Siz de bu <laughs> Yaşatın diyor. Oğlum bu ne ya?
Kanka ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Kanka bu ne ya? Çok bozuk ama ya.
Kanka şunu al üzerinden. Bak bu adam tek başına maçı taşıyabilir. Bu adam bu oyunun, bu alemin oyunun kurucusu, bula bula repliklerinin sahibi.
<laughs>
Bak nasıl da nasıl da içinden geçirttim.
Aynen öyle.
Adam şu an üzüldü, morali bozuldu, öldü. Arkadaşlar bu videoda lütfen çıkmayın.
Yiğit
Size çok özel bir şey yapacağım. Biraz taramalı tüfek gibi konuşuyor olabiliriz. Hareket İyi değil. Hayır, bu olabilir.
Aa, yine iki bin altı kazandırdılar. <laughs> Ne oluyor ama?
Hmm.
<laughs> Ne yaşıyor?
<laughs> Aynı şeyleri yine yaşıyoruz. iki bin altıdan daha iyi bir şey yok mu peki aga?
<laughs> Bilmiyorum ki.
iki bin altıya niye bu kadar bağlısın sen? Ama gerçi bana çıksa ben de isterim biliyor musun? Şu an iki bin altına bir tane adalet alsam anladın mı?
Abi siz ada- yorumlara yazmazlar mı? Ya yorumlara yazmıyorlar. Ben niye kendim paradokstayım, paradokstayım ya bilmiyorum.
Para sakso. Tövbe tövbe.
Bu bu şey, <laughs> bu şey bu bu takipçiler beni bastı diye çocuk gibiyim ya.
Ne diyeceğim atma.
Bu ne ya?
Evet, takipçilerim evi bastı. Ben Ali. <laughs> Kanka Ali Yiğit mi çocuğun ismi neydi?
Evet Ali.
Abi Tarayan Natan şu ana kadar ufaktan işlemini gösterdi ama asıl kısımda değiliz. Asıl kısım bekleyin arkadaşlar.
Abi çok bozuk ya. Korkunç bozuk abi Poyuz.
Evet abi Tarayan Natan çok bozuk.
Bir baksana. Ya Tarık'ın değil. Videonun konusu Poyuz. Yürüye Poyuz.
<laughs> Yapıyoruz. Kanka sadece sana şöyle diyeceğim. İki itemcik daha bekle, ondan sonra açılacağım. Açılacağımdan kastım çok daha farklı bir şey.
Kanka Poyuz. Oğlum Poyuz bir susmuyor. Bir susmuyor. Allah belanı versin. Bu arada bana e, Freddy'nin Neo Beş'inin üç günlük çıktı bana. Abi sesleri açtım. üç günlük değil beş günlük. Sesleri açtım. Abi susmuyor ya Poyuz. Unuttum kapatmayı. Yiğit'le mi konuşuyorum, Poyuz'la mı konuşuyorum? Onu da çözemedim ya.
Allah'ım.
Sabır ya.
Bastım. Bastım. Bunu alalım arkadaşlar. Kritik şansını şeye dönüştürürüz en kötü ihtimal. Hop. Kanka şuradan da ne alacağım biliyor musun?
Arkadaşlar yorumlara e, Sinan Kaya her video gelsin yazın. Belki ben her videoya gelirim.
Sen hiç video gelmesin. Aga ayıp ediyoruz bak. Öyle şey demeyin, adamın morali bozulur.
Yok bozulmuyor.
<laughs> Allah'ım ya. Kanka aha. Karşı Poyuz mu daha iyi sen mi daha iyisin?
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Onlar direkt alev atışlarını atıyorlar, biz de mi atsak? Yok kanka ittirmek için kullanacağım ya.
Ben attım.
Hasar hasar vermiyor zaten. İttirmek için kullanayım bari de. Kanka Mia'yla bir ve bir girdim ve Mia'yı.
Kanka karşı karşı Poyuz'a dif attım desene.
Kanka ben Tarayan Natan baş üstünde.
Kanka
Tarayan Natan. Tarayan Natan ne yapıyor? Tarayan Natan bir ve üç attı.
kanka
<laughs>
kanka uçan Sabri Poyuz yazsana sen başla ona.
Ne alaka?
<laughs> Oğlum oğlum var ya bir marka.
Ne yapıyor ya?
Yiğit alev atışı gelsin. Yiğit e, yorumlara yaz. Aa ben niye böyle paradokstayım bilmiyorum ya. Yorum yorum deyip duruyorum ya. Yorumları kimse yazmıyor.
Abi o yorum moru bıraktı arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de devamını merak ettiyseniz sizden ricam tatlı hedefimizi gerçekleştirmek için abone olup like atmanız.
Harbi harbi merak etmeyin.
Özellikle bin abone olmak gibi tatlı bir hedefimiz var. Abi seriden videoya geri döndüm.
Tatlış.
Bunu at.
Oğlum sözünü kesip duruyorum ya. Ad adamın sözünü hala kesiyorum. Bu arada bilerek kesiyorum.
Yeter artık yeter. Heh.
Tabii tabii herkes senin yorumlarını yazar.
Tamam kanka. Tamam tamam.
Bir...
Akai mi alır Julian mu? Onu söylesem bana.
Yok ben bakmıyorum bile. Arkadaşlar bu arada e, haberiniz olsun.
Bak hani.
Ben, benim aslında e, dört milyon abonem var. İyiydi kastırmış.
Allah'ım ya mental bozulmuş.
<laughs> Neyse kimse gülmedi.
Gece kaçta oyuna girdik?
Abi kimse gülmedi ya.
Bu gece oyuna girersen zaten böyle olur ama.
Kimse gülmedi ya. Aga efsane bir şey aldım. Temel saldırılar bekleme
Oğlum.
Oyunun en bozuk şeyleri geldi bana ya.
Abartıyor bu arada, bakmayın. İnanmayın. Abartıyor.
Uuu.
Abartıyor.
Kanka sana yemin ederim.
Bakıyorum al artık.
Sana yemin ederim.
Daha hızlı parmaklar. Seni çok sevdiğim.
Bak bu bunlar ne ne diyorum?
<laughs> Yemin ederim.
Yemin ederim aşırı bozuk şeyler geliyor. Aşırı bozuk şeyler geliyor.
Yemin ederim aklımda kötü bir şey gelmedi. Yemin ederim bak aklımda kötü bir şey geldi. İşte insan içi kötü olunca böyle oluyor.
Benim de gelmedi zaten. Benim de gelmedi. Ne alaka? Ne kötü bir şey ya.
Oğlum bu niye ölmüyor?
Parmaklar.
Bu niye ölmüyor?
Kanka tarayan Natan'la V S atamazsınız.
Bu niye ölmüyor?
Tarayan Natan'la V S atamazsınız.
Bu niye ölmüyor lan?
Alo. Onda ölümsüzlük var sanırım. Kanka bak çok sinirlendim. Yemin ederim tarayan Natan aktif ederim bak. Bir daha gelmesinler. Bir daha görmeyeyim.
Kanka Peus Menus Nonus geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım.
Aga yardım et. Aga yardım et. Beni bırakma.
Gel.
Beni bırakma. Beni bırakma. Tık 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 tık.
Patron. Git o ben ona bire bir atacağım.
Arkadaşlar tarayan Natan. Tarayan Natan. Tarayan Natan.
Git git ona git ona git ona.
Tarayan Natan. Tarayan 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 Natan.
Öl ona. Öl ona. Öl ona. Öl ona. Öl ona. Öl ona. Bire bir atacağım. Ulan Dallas ya.
At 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 at. İnşallah kaybedersin.
Hadi video baş. Oğlum Ayaz'ım yok, kaybedebilirim ha.
Kaybediyorum kanka, kaybediyorum. Kaybediyor. Adam senden can çalıyor hayatını.
Yok. Oğlum Poyuz, Poyuz, Poyuz ölmez.
Yanlış olarak.
Arkadaşlar Poyuz'lar ölmez.
Adamda temel saldırılarının arkadaşlarına senin iyileştirici eklentisi var. Sende de süper gökkıran var gerçi. Ama adamda da iyileştirme var. Ortadaki kişiyi alsa adam ölmeyecek aslında, biliyor musun? Vallahi diyorum ortadaki kişiyi alsa ölmeyecek.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Asıl, asıl ben
Ha sen aldın hadi. Aga yok.
oğlum ben niye ölmüyorum?
Beni sattın.
Ben niye ölmüyorum? Abi ben niye ölmüyorum ya? Oğlum ben niye ölmüyorum? Yiğit ölmeme, ölmeme lüksüm var. Oğlum ben ölmüyorum Yiğit. <laughs> Abi çok sinirli.
Adam daha da çok ölmüyor oğlum. Ne benden ne ver adam ölmüyor. Dalga geçe geçe kesin ölüyor.
Gerçi doğru. Gerçi doğru. <laughs> Doğru doğru ya abi. Arkadaşlar inanmayın, Yiğit, Yiğit komplo. Her, her şey Yiğit'in komplosu.
Oğlum şakası beni niye sattın lan sen?
Videoyu ben çekmiyor muyum arkadaşım? Satarım yani.
Allah'ım ya ben senin gibi arkadaş olacağını konuşmak.
Bu arada bu Ayaz'ı, bu Ayaz'ın bu Ayaz'ın e, çok bozdular ya. Bu Ayaz'ı bir türlü yerinde tutmadılar ha. Bir, bir can eklediler, bir kaldırdılar. Dalga geçer gibi ya. Mountain ne yapıyor?
Şimdi ne eklediler ki?
Ya bu hani can eklenmişti iki yüz elli can.
Heh.
Bu değişmeden önce. Onu tekrar kaldırdılar. Ne, ne yapıyor bu Montun?
Niye la?
Bilmiyorum. Ne niye oğlum, ben mi yapıyorum? Montun yapıyor. Oğlum bu ne lan?
Niye ya? Çok mu güçlüydü?
Şuradan çok
Aga tarayan atan izliyor musun? Sen onu söyle. Bir kere izliyorum da izle, ona göre yapacağım.
izliyorum. İzliyorum vallahi izliyorum. Şu an öldüm ya, mecbur izliyorum.
Aga izle izle bak bak. Tarayan atan izle. Tarayan atan izle bak bak.
Oğlum o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
Hayır. Oğlum bu adam niye ölmüyor peki kanka? Onun ne özelliği var? Şu Power niye ölmüyor ya?
Asıl, asıl evet.
Abi adam elli tane şey attık ya.
Polis değil de bu.
Bizim Misa... <laughs> Hadi inandım bir şey yapabileceğine ama.
<laughs>
Abi böyle saldırı bir anda çok çoğalıp bir anda azalıyor. Acaba bu eklentinin belli bir süresi falan var yani. Belli bir süre sonra sıfırlanıyor, baştan falan mı başlıyor? Tarıyorum tarıyorum bir anda yavaşlıyor çar ya.
Yok. Yok. Bu, bu tamamen senin uydurman.
Ya ciddi soruyorum da acaba öyle bir şey mi var? Bir de şu ölümsüzlük eklentisi ne ne?
Yok.
Ne? Abi onu kim nereden alıyor? Bana da ver Allah için abi. Canını sıfırlayınca ölmeme eklentisi ne ya?
Abi abi şeyde var ya. Şeyde var ya.
Heh.
Bu Lucas pezevenginde var. Az önce ölmedi.
Abi tek onda yok herhalde ya. Ben az önce sanki birinde daha gördüm abi. O olan ölmüyor ya. Onu biz de alak ya. Onu alayım ortaya geçeyim vurayım işte. Çok bozuk oğlum o.
Bu arada düşününce az önceki V S'de harbi Thamuz Thamuz ölmüyordu ya. Şimdi düşündüm de geriye bir aklım gitti de.
Thamuz'la ben bire bir atıyordum, adam ölmedi ya. Bu iyi işte.
<laughs>
Ay bunu da istiyorum. Ay bunu da istiyorum. Bunu aldım bakalım. Menzilimi biraz uzattım aga. Biraz daha uzun menzilim var artık. Ya bizim maçı çok rahat easy peasy my bread crazy win atmamız lazım ya. Kanka bunları aldık mı?
Allah değişik bir değişik bir oğlum oğlum yüz, Ayaz'la acaba e, bak Ayaz'la çıktım yüzde yirmi beş e, şey de çıktım has, karşının can çalmasını engelleyen de çıktım.
Bak bende adalet de var.
Acaba yüzde harbiden altmış beşe mi düşüyor? Öyle bir şeyse aşırı O P.
Ve büyük ihtimalle öyledir.
Yedi can falan çalamaz bu arada.
Çünkü oyunda şey de var şimdi bir milyon mesela sen Minotaur yapmışsın ya, o da var yani.
Kanka buraya gelmen buraya gelmen lazım. Buraya gelmen lazım.
Aga ben oraya geldim de şu Akai benim peşimi bırakmıyor ya.
Buraya gelmen lazım.
Biraz yanımda durmanız lazım. Siz oyalayın, ben arkadan geçeceğim bak.
Kanka gel. Gel gel sen vur sadece.
Geçiyorum geçiyorum. Geçiyorum geçiyorum. Ben şu an saldırı hızım çok fazla.
Vur vur.
Baksana bana bir. Gözüküyor mu size bilmiyorum ama.
Görüyorum görüyorum oğlum. Görüyorum oğlum görüyorum görüyorum.
Çok bozuk bir şeyim var. İşte şu an arkadaşlar altı yedi saldırı hızına ulaştık en az.
Adamsın lan.
Kanka adam can alması. Uf!
Poyuz alın.
Bak şuradan bakalım. Evet şu anda beşiz. Düştüğümüz halimiz beş. Üstü de altıyı yediyi görüyoruz yani şu anda. Kanka bir şey geliyor. Kanka Mozi.
Oğlum oy yedi yedi beş bir v sekiz atacak.
Y Z beni kesecek. Y Z beni kesecek.
yedi yedi bir v sekiz atacak.
Y Z beni bile kesemedi la. Y Z beni bile kesemedi.
Ha, ha, ha. Ha geldi.
Bunlar elendi. Bunlar elendi aga. Güzel güzel.
İs- İsim vermiyorum bu arada.
Bunlar elendi.
İsim vermiyorum. İsim vermiyorum.
Ne la, ne geldi?
Yok şey diyorum. Şimdi
İsim verme verme verme. Anladım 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 verme. Sesin gitti.
tamam oğlum zaten sakin ol. Bir şey demedim.
Şimdi belli mi olur bir anda videonun ortasına başlarsın.
Sakin ol.
Aga sana tek bir şey söyleyeceğim.
Aa başlarım tamam arkadaşlar e, utanıyor.
Tek bir şey. Tek bir şey. Sana tek bir şey söyleyeceğim.
Yiğit bizden utanıyor.
Şşş.
Yo yo Yiğit bizden utan- utanıyor. Çıkıyorum ben.
Şşş. Sana tek bir şey söyleyeceğim.
Ben burada kalamam.
Bak.
Söyle.
Arkada dur. Beni izle, şu an deney yapıyoruz, tamam mı? Bak.
Tamam.
Bir tane vurdum aga. Stacklerimi kasıyorum şu an. Stackler kasıldı. Şu stackleri de kasacağım.
Tamam.
Aga şu an saldırı hızım kaç?
Tamam.
Bakıyorum. Aga saldırı E, üç gözüküyor. Niye üç gözüküyor? Bug'a girdi aga saldırı. altı yirmi beş, altı yirmi beş. Oo. Çok fazla taramıyor mu oğlum?
altı yirmi beş harika da.
Elime baksana. Benim yürürken bana bak. Yürürken bana bak. Bak.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yok az önce de şeyde e, dün müydü?
Bak.
Sen bir videodan daha iyi tarıyordun. Şu an tarayacağım mı?
Ya o daha çünkü iki tane o zaman iki tane daha fırtınam vardı. Full build'dim. Şu an daha değilim, öyle düşün. Baksana.
Oğlum fırtına falan çıkınca hasar atamıyorsun ki ya.
Aga bu sefer adalet aldım. He he. Bir de o videolarda adalet almıyordum. Bu sefer adalet aldım hasar atabilmek için.
Ha, iyi yaptın, iyi yaptın, iyi yaptın.
Ya mesela şu an daha da hızlı tarayabilirdim ama hasar çıkmaz diye adalet aldım.
Abi
Kanka bir tane eklenti var.
arkadaşlar adaleti sağlayamazsanız adaleti sağlayamazsanız yasa, yasa dışı yolları tamam.
Bana geldi, sözünü bölüyorum ama. Heh, söyle hadi.
Komik değil ya bu espri. Buna da gülmüyorum. Ben yapıyorum.
<laughs>
Ben yaptıysam gülün ama bak. Ben yaptıysam gülün. Yapmadıysam gülmeyin.
Kanka sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bir tane eklenti var. Bu eklenti her düz vuruştan atan elli gerçek hasar vuruyor. Kanka onu alıp da böyle tararsam çok bozuk oluyor.
Hı?
Bu arada buradan güzel bir şey at hadi.
Bunu istemiyorum. Bu ne lan? Bu ne ya?
Yiğit.
Heh.
Yiğit. Oğlum oyun başında biz ne istemiştik? Ben senden ne istemiştim?
Ne?
Senden değil oyundan.
Dalga geç o mu geldi?
Bak. Vallahi o geldi.
Bekle.
Hani oğlum şu an deneyeceğim.
Bu ne?
Yiğit şu an deneyeceğim. Allah çarpsın şu an deneyeceğim. O Tamuz ay hepiniz ölün ya.
Aga ya bana kötü bir şey attı ya.
Bir Tamuz'a bir verip kalmak istiyorum. İntikam almak istiyorum. İntikam. İntikam almak istiyorum.
Tam o benim de işime yarayacak. Ya git kullan da benim Deagle ultisi bana da gelsin hadi.
Baksana. Baksana. Dur dur bir daha atıyorum. Bir daha atıyorum. Bir daha. Oğlum bu ne? Yiğit bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ciddi satıyor mu? Oğlum şunu öldürün lan, şunu öldürün bak. Ölmüyor ölmüyor aga, ayaz bas ayaz bas ayaz bas.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Beni beni Cyclops eritiyor. Yiğit senin Cyclops'u düşürmen lazım.
Sen ölmüşsün. Lan ne yapıyor ne yapıyor? Canlandı canlandı. Az önce A F K değil miydi bu adam? Uf, Cyclops iyi vuruyor. Eğlendik mi? Kanka nasıl eğlendik?
Aa elendik. Nasıl elendik?
Arkadaşlar ben böyle oyun Allah belasını versin. Kusura bakmayın.